Mobilyadan duvar kaplamaları ve dekoratif eşyalara kadar mekana dair her şeyi kişiye özel bir şekilde üreterek mekanın ruhuna uygun projeleri komple bir tasarım şeklinde sunan, Türkiye'nin dışına dünyanın dört bir yanına da hizmet vererek kimi zaman bir prensin sarayını, kimi zaman ise 5 yıldızlı bir otelin odasını tasarlayan, tasarımlarıyla mekanlara rahatlık, fonksiyonellik, lüks ve estetik katan Art Design, gecede yılın tasarım mobilya markası ödülünün sahibi oluyor. Ödül alması için Art Design Yönetim Kurulu Başkanı Turgay Terzi'yi sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz, tebrikler. Ödül takdimi için oyuncu, sunucu ve müzisyen Uğur Arslan'ı sahneye davet ediyoruz. Merhaba. Çok mersi. <laughs> Teşekkürler, çok mersi.
Yaklaşık 25 yıl önce tasarım ötesi mottosuyla çıktığımız bu yolda kişiye özel alan tasarımı, kişiye özel mobilya alanında bizi bu noktaya taşıyan önce aileme, sonra iş arkadaşlarıma ve Muammer Kapıcıoğlu'na teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler, tebrik ediyoruz.